Barbaros'un günlüğü diyor. Dur gözlüğü takayım da. Barbaros'un günlüğü diye. Aa, bunlar da ceplerinde para var. Takip edeceğiniz kişiler bugün bunlar.
Abi gözünü seveyim. Çeneni kapat.
Giderken paraları buradan alıyor.
Taşak mahalledeyiz zaten.
Cebinde onar bin dolar var heriflerin. Kaldırın. Benim ofise getirin.
Ya oğlum bir, bir dolar molar bilmem ne. Şimdi amına koyayım bıçaklı adamlar çıkacak karşısına.
yirmişer bin dolar mı var yanınızda? Hay Allah.
Bağırma lan tamam.
<laughs> Arkadaşlar bunu takip ediyorsunuz.
Bağırma. Sana şurada yemek ısmarlayayım bağırma.
İn...
Tutarsan yemek ısmarlayayım.
İndirdikten sonra ofisime getirin paramı.
Yemek ısmarlayacağım. Kapat çeneni hadi. Ya abi elli yaşındaki adamlar
Camiye gidiyoruz arkadaşlar, camiye.
Ulan o dövizcinin yüzünden buralara geldik ki. Ah çok tatlı. Araba yapmıyor. Ne var?
Lan şu Ford'a ne zaman bineceğiz anasını satayım ben? Vay anasını.
Binemeyeceksin abicim Ford'a, hiç sulanma.
Merak ettim şu Ford Ford. Aldın gittin Ford, aldın Lord anasını satayım.
Oh. Tansiyon.
Güzelmiş tişört, beğendim. Parayı alınca tişört tişört alalım kendime. Arkadaşlar.